Hearts of Iron 4 Paradox şirket tarafından yapılmış bir strateji oyunu. Oyunu bilmeyenler için 2. Dünya Savaşı senaryosunda istediğiniz ülkeyle gideceğiniz ideolojiyi belirlediniz, sivil ve askeri altyapılarınızı hazırlayıp günün sonunda general olarak ordularınızla savaştığınız bir oyun. Yani bir grand strateji oyunu. Oynaması fazlasıyla zor. Peki biz bunu daha da zorlaştırıp hepinizin bildiği bir strateji oyunu ile aynı anda oynasak, yani hem hoi4 hem de satranç oynasak nasıl mı olur? Gelin hep beraber seyredelim. Evet dostlar, tekrardan hoş geldiniz. Dediğim gibi Almanya ile bu şekilde oynayacağız. Hem satranç hem de mikro yapacağız. Savaş zamanına kadar bir oyunumuz olmayacak. Çünkü savaş zamanına kadar boş boş durduğumuz için orada boşu boşuna satranç oynamak yani biraz şovmenlik olmuş olur. Çünkü hiçbir iş yapmıyoruz açıkçası. 3x'e koyup rahatça oynayabiliriz ama savaş zamanı yapmak çok daha zor olacaktır. Aynı zamanda şunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Ben çok kötü bir satranç oyuncusuyumdur. Hatta pekala anlamam desem daha yerinde de olabilir. Yine de elimden geleni yapmaya çalışacağım. Klasik başlangıçlarımızı yaptım. Bol bol tank basacağım. Sağlam piyadeler yapacağım. Sağlam piyadeler yapabilmek için bol bol gerekli ekipmanlardan basmamız gerekiyor. Çünkü şöyle bir durum söz konusu. Sağlam ekipman, sağlam piyade biz cepheye bakmadığımız zaman cepheden itilmememizi sağlayacak. Bu yüzden bizim için önemli. Oyunu başlattım. Devam edelim. Rhineland'ı yaptık. Army Innovations'a gideceğim. Army Innovations'a gitmemin sebebi şu. Çok hızlı bir şekilde biz eğer sanayi rushlarsak burada sanayide henüz dispersed yani ayrık sanayi teknolojisini araştırmadan buff gelmiş oluyor ve buff'ı boşu boşuna buraya kullanmış oluyorum. Böyle olmaması için Army Innovations'a gideceğim. Hatta siz burada isterseniz Air Innovations'a bile gidebilirsiniz. Tamamıyla sizlere kalmış. Burada Goebbels alacağım. %10 war support veriyor. Goebbels aldıktan sonra war ekonomiye geçeceğim çok hızlı bir şekilde. Şu şekil bir spam division yaptık. Bunu yapmamızdaki amaç şu. Bu spam division'dan bir sürü basıp İspanya'ya daha fazla birlik göndermeye çalışacağız. Aynı zamanda fokusumuz tamamlandı. Direkt medium tanker rush atabiliriz buradan aslında four year plan'a gitmeden önce. Hemen war ekonomiyi aldım. Gönüllüleri gönderiyoruz. Şu an için 4 tane gönderebiliyorum. Four year plan fokusuna gideceğiz. Buradan da Army Offense alıyorum. Hem Experience hem de Division Attack için. Şimdi şu şekilde bize otomatik template'ler verdi. Bunlarda conversion cost'u en düşük olan şu. O yüzden bunu basacağız. Daha sonra bunu convertleyeceğiz. Extra Research Slot'a gidiyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi generalimize Comp Arm Expert'ı aldık. Aynı zamanda buradan da vereceğiz Combined Arms'ı. Daha fazla atlı birlikte saldırmamıza gerek yok. Bunları benim daha öncesinde hazırlamış olduğum şu birliğe çevireceğim. Şimdi bunlarla daha rahat iteriz. Böylelikle general de daha iyi kasılır. Özellikle paket öldürmek, yani paketteki birlikleri öldürmek, karşı tarafta birlik öldürmek generalinizin daha çok skill atlamasına, daha çok seviye atlamasına yardımcı olacaktır. O yüzden olabildiğince paket atmaya çalışın. Şimdi bu paketi kapatmaya çalışacağım ben. Anschluss'a gideceğiz. Şu paketi bir öldüreyim hemen. Baya güzel bir paket. Neredeyse bakın 5. seviye yaptık generali. Aynı zamanda Japonya'da ateşe atıyorum. Oradan da XP kazanayım. Gerekirse oraya volunteer de atarım. Seviye 5 yaptık görmüş olduğunuz gibi. Ya İspanya'da seviye 6 yapabilirsem bu adamı çok iyi yani. Anschluss'u da aldık bu arada. Hemen şu Detland'dan devam edelim. Burada Right to Ban Fox'una gidebiliriz. O bayağı iyi. 70 gün bir süre kaybettirecek ama ya da bunu kendimiz de yapabiliriz ya. Şu an basımızımız var nasılsa.
70 gün Focus'tan kaybetmek istemiyorum. Onun yerine başka bir Focus gidebiliriz. Sudetenland'ı aldık. First Vienna Award'ı yapacağız. Biraz fabrika geldi. Onları tanka atayım. Convertleyeceğiz çünkü tankı. İspanyol İç Savaşı bitti. General 5. seviye olarak çıktı. Biz onu 6 yapmaya çalışırız savaşta. Çekoslovakya fokusuna gidiyoruz. Şimdi convert vakti. Memel'i de aldık. Şu atlı birliğimizi 30'a tamamlayıp bunu garnizon birliği olarak tamamlıyorum. Ona bir de military police araştırıp verebilirsek mükemmel olur. Ve North Slovenia'yı da aldık. Çok iyi. Yapabilirsek bari Yugoslavya'ya direkt çökelim ya. Fabrika fabrikadır. Bir tane de Flamethrower tankı yaptık. Şuradan Naval Refit Yards'ı aldım. Bunu almamın sebebi de şu an gemilerime refit atıyorum. Bu süreyi %15 daha da hızlandırıyor. Bunu bonuslamak istersek de burada Focus'tan. Aa, Focus'tan burada yok. Tabi ben multi modlarından alıştığım için Vanilla'da da var sanıyorum, benim hatam. Fate of Yugoslavya'ya gidelim bakalım. Motor 3 geldi. Ve yine klasik talentlenus. Infantry bölümünü baştan sona unutmuşum. Evet, uçağımız da geldi. Bu şekil bir template EE'ye karşı çok fazlasıyla iş görecektir. Bunların tamamını puppet yaptım. Çok daha iyi oldu. Zanzibar War'dan önce şu sentetiğe bir rush atayım diyorum ya. Allah, yanlışlıkla Declare War attık ha. Çok hızlı oraya alalım bari. Abi savaş başladı. Teorik olarak satrancın da başlaması gerek. Hadi bakayım. Maç başladı. Hadi bakayım. Herif oynadı abi. Ne oynadı? Bunu mu oynadı? Berbat oynuyorum galiba ama bir bakalım. Adam 402, ben 411. Nasıl bizi itiyor ya? Oynadı mı? Rakip terk etti. Kazandım. <laughs> Adam çıktı gitti. Yine bir Kanadalı geldi. Kanadalı. Yugoslavya annexleyecektik ya. O oraya mı geldi? Bu adam Pocket'ta nasıl dayanıyor lan bu kadar? İtalya da geldi faction'a. Sonunda oynadı. Adam benden de yavaş oynuyor. Hadi dayıcım oyna be. Bu tarz bir hamle yaptık ama doğru mu yanlış mı bakacağız. Hop at gider. Buradan buraya oynadım, atını aldım. İki tane atı bende. Hiç yok, bir tane atı bende. Ne yaptı? O atı oraya mı geldi? Böyle gelebilir. Bunu buraya çıkalım. Tam kaçı 1100 oldu be. Bu lavuğu bir de bombalamak gerek. Ne oynadın kardeşim? Bunu yesek piyon bizi yiyecek. Şöyle yapalım. Aa, fil gitti. Lan hiç dikkat etmedim ona ha. Bununla yerdik, yine fil giderdi. Burada yine fil gidiyor. Her türlü fil gidiyordu. Başka şekil nasıl oluyor bilmiyorum tabi. Dediğim gibi satranç konusunda pek de iyi biri değilim. Ne yaptın? Gerçekten fili mi yedin? Ben şundan şunu yiyeceğim. O piyonla onu yedi. Ben orada yemledi direkt yedim ama. Evet. İyi yemledi beni. Yani çok iyi yemledi. Hiç dikkat etmedim. Direkt oynadım. Saç enayi. Bunu kaçmamız gerek. Bunu böyle kaçalım. Bunu böyle yesem bunda çapraz yiyecek. Bunu kaçırmasam bunu yiyecek. Böyle yesem tamam. Fili yesem kaleyle beni yiyecek. Ay arkadaş. Zanzibar War'a bir gidelim. Nefes yemek istemiyorum. Bir şey oynamam gerek. Şunu oynayayım bir. Allah kahretsin abi. Satranç ability, agility sıfır bizde ya. Her şeyi yemeye başladı bu herif. İki tane vezir oldu değil mi? Bunu yiyecek. Böyle geri çekilelim. Bunda bunu yesem bunda beni yiyecek. Herif çok iyi oynadı be. Veziri çok güzel kullandı. Bak işte yedi onu ya. Bunu da yiyecek. Buraya çekeyim bunu.
Şu vezir ne kadar kör bir noktaya götürmüşüm öyle ya. Kaybettik. Ulan şah olmuşuz, görmedik. Mat olduk. Siyah biz miyiz? Hadi bakayım. Bu nasıl bir pozisyon ya? Al kardeşim, ne yaparsa aynısını yapacağım. <laughs> Bizim Max satranç bilgisi. Adam da ben ne yaparsam aynısını yapıyor. Savaş başladı. Bu herif ne yaptı? Ah, abi Anglo-Polish Alliance. Yeah. Abi ya böyle bir saçmalık var mı? Ne yaptı o piyon oraya mı oynadı? Allah kahretsin ya. Böyle bir şey yok ya. Hollanda'ya savaş açmayacağız bu arada. Tanktaki açığa bakar mısın ya? Ne yaptın bro? Yok iyi. Şimdi şuraya tankları getir. Tank spam ke. Tankların içi bir tık boş ama hiç uğraşamayacağım. Lan adam bizim adam bizim vezir almış. Abi oyunu hiç takip edemiyorsun ki ya. Herif sökmüş götürmüş baba motoru. Şöyle. Ne yaptın babako? Bununla buraya gelip vezir yiyeceksin. Ben şuraya kaçsam öyle buradan bunu yerim. Sonra bu bunu yer. Buraya kaçalım bir. Takas iyi gidiyor. Takas iyi gidiyor. Dayımızı 6 seviye yapmamız gerek. Ne yaptın? Onu oraya mı oynadın? Abi line attack vermesen olmuyor. Versen olmuyor. Nereye oynadın? O atı oraya mı oynadın? Bu atla bunu yesem kaç. Bununla bunu yiyecek. Ne oraya mı geldi? Bu bizim at. Bu bizim at. Bunu buraya kaçsak olmaz. Buraya kaçsak olur. Şuraya kaçacağım. Fili yedi. Lan fili yedi lan. Fortress Buster. Agri Assaulter. Offensive Doctrine alamıyoruz. Yine şah olduk. Buraya kaçalım. Öyle alalım kaleyi. Ulan United States'ten niye alıyorsun? Ulan o kadar ki kafa karıştı ha. İran dayı kökle. Ne yaptın? Atı oraya mı getirdin? He, atla da kaleyi alacak. O iyi olmadı tabi. O hiç iyi olmadı hem de. Bu bizim at. Tak. Şuraya alalım. Ya kalenin önüne getirdim. Allah kahretmesin. Dikkat etmedim ya. Adam düşünüyor, diyor ki şu an bu mal niye böyle yaptı? Ya ne sen sor ne ben söyleyeyim. Aldı değil mi onu? Almamış. Kaleyi kaçırmış. Salak mı? Niye kaçırdı bu kaleyi? Tak. Yemiyordum ki de. Oğlum ne kadar birlik var lan burada. Kaleyi korkudan aşağı mı kaçırdım bro? Bunu bir alayım. Sen onu bir al. Sen onu bir al. Tak. O piyano öyle götürüp vezir yapamazsın kardeşim. Seni bundan men ediyorum. Tamam. Ne yaptın? Şuraya getirsem burayı gören bir yer yok. Şu atımı bir öne çıkarmam gerek. Şunu ver. Al onu. Al onu. Ah! Ne koydum seni, bitirdim. Bir saniye hocam, ne yaptı o lavuk ya? Ne yaptın sen? Onu oraya mı getirdin? Şöyle yapayım. Ye onu. Ye ye ye. Ye mamu ye. Üf. Süre bayağı azaldı arkadaşlar. 10 dakika olduğu için. Hadi atla lan oraya. Atlamadı ya. Abi süreler kısa da şu an bakamam şeye. Hatta bir tık daha düşüreyim. Beraberlik mi? Ya bir saat oynadım ya. 1'e 30 takas gidiyordu lan az önce. Geri 3'e al. Çabuk organizasyon toplayın. 11 tane büyük hata yapmışım ya. Neyse biz oynayalım oynayalım. Vakti öldürürsem çok fazla komutan seviye atlayacak. Tamam, seviye 6 oldu. Polonya kapitüle oldu. Tamam, çok iyi. Ha, kralı öyle mi getirdin kral? Çoban matı mı diyorlardı buna? Ne hemen geldi yaptı, Allah'ın Mısırlısı bizi bitirecek. Yani de bizim SPG yapmamız gerek. Tabi onun için de artileri araştırması gerekiyor. Henüz daha yapmadık onu. Allah kahretmesin, Allah kahretmesin yahu. Unuttum, şeyi buradan çıkarmışım. Abi fail fail oldu, böyle bir şey yok. Ne yaptın bro? Ne yedin sen? Lan lan yanlışlıkla tıkladım. Bunun böyle olması da bayağı iyi oldu aslında. Çaktırmayın. Geri çekilmek bizim işimizi kolaylaştırdı. Aa, şeye savaş açmayacaktık lan. Unuttuk onu. Ay yoruldu. Vallahi yoruldu. Herifte iki tane piyonumuz var. Secret War ekonomisi yapıp şunu... Aa dur şimdi yapmayayım. Bunlar puppet olunca savaşa dahil olup birilerini çağıracak. German Swedish Agreement yapayım. Ne yaptım bro? Abi adam bize hep şah yapıyor. Şah mı yapıyor denir nedir? Şah mat ikilemi nasıl tam telaffuz edilir onu da bilemiyorum ama. Vallahi Paris. Çok iyi. Germany will conquer all bro. Böyle bir çıkarma çizelim. Force mod çıkarması bizim için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Böyle şunları da expert yapayım. Ne yaptın bro? Yine ne yaptın? Veziri mi yedin? Lan 2 dakika oyuna baktık be. İsveç kardeş. Ambargo mambargo ne iş? Oluyor mu böyle şeyler? Ne yaptın bro? Yine süre bizde mi? Barbarossa'yı düşünemiyorum ya. Lan biz bu uçağı yanlış şirketle yapmışız. Bu Chess Junkers olmalı. Ah yoruldum ya Rabbi. Süre çok gitti ya. Adam altı, biz bayağı unuttuk. Bunlar şuradan biraz gemi çeksin, biz çıkarız. O sıra ben oyunumu oynayayım. Yine herif bizi şah etmiş. Şah diyor, biz mat olmamak için kaçıyoruz. Bir tane at almışız da vezirimizi almış. Durumumuz da kötü. Kale yiyecek bu. Kale yiyecek. Ben şu atı şöyle bir çıkarayım. Şimdi wait a minute. Lan ajanlaşmayı unutmuşuz. Onunla da onu yiyecek. Ulan beni iyi kekledi vallahi eleman. Al al. Onunla da onu al. Gitti bu oyun zaten, 20 saniye kalmış. Siyah kazandı çünkü zaman bitti abi. Abi Barbarossa'ya kadar yeni bir satranç yok yani. Yeter. Çok iyi. İngiltere'yi şöyle puppet. Fabrikalarına çökelim. Ben klasik burada yine her zamanki hamlemi yapıp geliyorum. Nasıl bölmüş ya böyle? Free India. Biz böyle bölmesini falan da istememiştik oysa ki ama. Allah Allah. Neyse şu dediğim artileri tankını bir yapalım. Piyadeleri itmek için bize lazım çünkü. Ya bu nasıl bir Polonya? Bu niye böyle çıktı yani bu? Allah Allah. Biz Molotov Ribbentrop yapmamış mıydık ya? Yapmamışız lan. Şimdi savaş başlayacak. Yalnız şu tarz bir durum söz konusu. Ben sağlam bir altyapı döşemesi yaptım açıkçası. Hala daha zaten yapmaya devam ediyoruz. Onu yapa dursun. Ben de o sıra şöyle yapayım. Buna bir call çektim. Chest'leri de getirelim şuraya. Chest bayağı az olmuş. Chest'in de sayısını arttıracağız şimdi. Tankların içi boştu. İçi dolmuş galiba. Evet, içi dolmuş. Aslında harekata yavaştan başlayabiliriz. Ha, bir de şöyle bir şey olacak. Satrança devam. Vezir çapraz yiyor da nasıl yapsak onu? Veziri öyle oynarsan yalnız sen dayı bizi sıkıştırırsın. Ne yaptın dayı? Veziri öyle mi aldın? Şöyle gelelim biz de. Şu ekspertin içini biraz daha bir değiştirelim ya. Flame anti şöyle yapayım da bunlar iyice böyle süper bir şey olsun. Şimdi dayıcım sen atı alacaksın ama fil tehlike, şah tehlikede. Bunu mecbur böyle gidebilirim. Altyapıyı geliştir kardeşim. Allah'tan işte bu yaptığım build biraz late build'i gibi ama line attack işi bitirebiliyoruz.
Vezir böyle oynatmış. Bizim bir piyano daha almış. Şunu şöyle yapacağım. Ya böyle olması belki biraz daha oyuna odaklanabilirim en azından Barbarosa'da. Ha, atı buraya aldı. Tak. Hadi bakayım, hadi eyvallah. Vezirim ben de kral. Yedik değil mi onu? Enayi gibi yedim onu ya. Görmedim buradan ya. Bir tane daha altyapılar yapıyoruz. At buraya geldi. Kaleyi şöyle oynadık da. Ah ulan. Bizim vezir gitti tabi. Kaçalım şunu. Abi biraz olsun satranç bilseydim biraz daha keyifli olabilirdi bence ya. En azından sizin için seyir açısından. Allah be, Allah be. Ya buraya çekecektim. H8'e çekeceğime F8'e çektim. Allah'tan eşek görmedi bunu. O yüzden ben şöyle alacağım. Atını verdi. Abi bizim kale gitti. Ha, bu atı böyle mi oynadın hocam? Kalemizi alacak. Kalemizi almazsa atımızı alacak. Bari ben atını yutayım onun ya. Hemen öngördü ya. Baksana. Çok iyi. Devam agalar, devam. Şimdi bunu buraya getirsem yer. Buraya getirsem şuraya çeker. Buraya çekerse yemem. Buraya çekerse yine yemem. Buraya çektiği bir senaryodan varsayalım. Bunu şuraya götüreyim ya. Bizim diğer atı da aldı. Ben atı çekmediğim için. Kötü oldu. Vezirimizi yedi. Biz onun vezirini yedik de o bizim vezirimizi yedi. Ben veziri burada unuttum. G5'te. G5'te mi yemişti? Aynen. Kalemizi verdik. Biraz intihar ettim mecburen. Kaleyi D7 oynadım. Buradan böyle yiyecek bunu. Barbarossa nasıl gidiyor? 1 milyon vermemişiz lan. Kaleyi oraya mı oynadı? Bunun filini yiyeceğim ya. Ama piyonla beni yiyecek. There is nothing we can do. Yanlış yaptım ya. Sağa gidip bunu yiyecektim. Harbi niye öyle bir mallık yaptım ya? Herif iyi oynadı vallahi. Ben de çok kötü oynadım. Çok büyük hatalar yaptık. Troçki daha yeni mi vefat etti? İtalya ne istiyormuş ondan ya? Herif tüm piyonları taşıdı karşıya. Berabere bitirttim ha. İşte böyle adam olacaksın. Bu savaş da bitti artık ya. Bitti sayılır ya. Ama bu buralarda niye supply yok ya? Tüm bu yerlere supply yapma dikmem gerek ya. Allah. Bari Albert Speer'i de alayım da. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. Oha. Biraz geri çekeyim ya. Light tank ve artileri açıyor neymiş ya öyle? Nerede light tank? Ver bakayım fabrika. Bu video da burada bitmiş oldu dostlar. Yani Sovyet'in çok ufak bir düşme oranı kaldı. Şimdi bu supply hub'ları dikti de bitti de diyene kadar boşu boşuna uğraş. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Videolarda artık kamera olmayacak. Çünkü kamera biraz GG oldu. Bir de dayanamıyordum artık. Gerçekten çok sıcak oluyor iyice. Böyle olması bence daha da sağlıklı oldu. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi günler, iyi akşamlar, iyi sabahlar. Artık her neyse onlardan dilerim. Kendinize iyi bakın, esenlikler.